Arkadaşlar iyi günler. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalını Köy Hayatı'na arkadaşlar. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Her gün koyun kuzu sizi gösteriverecek değilim arkadaşlar. Diyorum ki benim arkadaşlarım her gün koyun kuzu görmekten de sıkıldılar. Bugün dut üzümlerimiz iyiydi. Dut üzümleri iyiydi. Onu sizi gösteriveren dedim arkadaşlar. Bir topluma geldim. Şunu bakın arkadaşlar. Dut üzümlerimiz iyiydi. Her taraf dut üzümü. Çok güzel bir üzüm arkadaşlar. Bu lezzetli. Reçelleri yapılıyor arkadaşlar bunun. Çok faydalı. Hani kan yapıcı. Her türlü özelliği var. Benim torunum bir yiyor arkadaşlar bunu. Allah'ım. Avucundan, <clears throat> suratlarından kan gibi akıyor böyle. Dut <clears throat> suyu. Çok güzel arkadaşlar. Çok lezzetli bir bitki. Allah'ım neler vermiş güzel Rabbim. Bin kere şükürler olsun arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Her yerden fışkırmış maşallah. Ağacın dallarından, kuru yerlerinden bile vermiş Rabbim. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şundan güzelliğine bakın. Şu anda topluyorum, sizi yakından göstereceğim arkadaşlar. Sizi yakından göstereceğim. Bunun reçeli oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok yapıyoruz her sene. Her yer dut üzümü. Yemesi de lezzetli arkadaşlar. Kan yapıcı, tabii kırmızı ya arkadaşlar. Kırmızı olduğundan kan yapıcı özelliği de varmış. Her şey faydalı. Ağız yarlandı faydalı diyorlar arkadaşlar. Ağız yarlandı çok faydalımış. Ağzı böyle hani çok paf yarı çıkanlar bundan yiyorlar arkadaşlar. Çok faydalı oluyor. Biz koyun gütmeye gittiğimiz yerlerde bile hep yiyoruz. Çünkü erikler oldu arkadaşlar. Dut üzümleri eğdi. Benim vallahi cennette yaşıyoruz arkadaşlar. Cennette yaşıyoruz arkadaşlar. Şundan güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Bunu bak. Allah'ım vermiş de vermiş. Bin kere şükür olsun. Kendinden tatlı. Lezzetli. Ondan sonra dutun yaprağı da enfeksiyonlar çok iyiymiş arkadaşlar. Dut yaprağı insana dut kurusu böyle kaynattığın zaman vücuttaki enfeksiyonlara birebirmiş. Hani öyle diyorlar arkadaşlar. Vücudunda çok enfeksiyon olanlar bunu uygulasınlar bence arkadaşlar. Şunu bakın arkadaşlar. Dut üzümlerimize.
Şunu bakın arkadaşlar güzelliğine. Şunun güzelliğine bakın. Şundan güzelliğine bakın arkadaşlar. Ellem boyadı. Ellem boyadı. Bin bir çeşit daha alan mandalinler olan ağaçlarımız var. Mandalinleri de toplayıvereceğim size arkadaşlar. Mandalinlerimiz bilen kilim mandalinleri. Mesela kışın eşidin şimdi tatlanmışlar. Bir var ağaçlarda nasıl döküyor? Yedi veren gibi arkadaşlar. Yedi veren gibi nasıl döküyorlar. Şunları toplayıverdim. Arkadaşlar. Deminden bir ağaç kırılmış. Sırfı resimlik. Koca böyle dut ağacı arkadaşlar. Bu küçük fidan. Onlar büyük ağaç arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunların mis gibi yemesi var arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Aynı böğürtlen gibi. Arkadaşlar. Daha şimdi erikli toplayacağız. Dutları bayağı topladık. Böyle yakından da ağaca gelin. Dallarından görün. Arkadaşlar şunları bakın. Gösteriveren böyle koyan da. Şu ağacı bakın, dalını bakın arkadaşlar. Şundan dallarını bakın. Şu dalları bakın arkadaşlar. Şuna mis gibi. Hep dedim koyun videosumu göstereceğim arkadaşlarım da bıktı gar dedim ben. Bir o dedim başka meyve videolar gösteriveren dedim. Bizim dedim birçok gösterilecek her şeyimiz var dedim. Şunu bakın. Ağaçların şu çotaklarını arkadaşlar. Şunu bakın. Bak sizden bir topluyor. Şunu bakın arkadaşlar. Şunu bakın. Şunları bakın. Şunu bakın. Mis gibi. Yemesi de güzel. Allah'ım öyle bir yaratmış ki bin kere şükürler olsun. Yok yok. Yok yok yetişiyor. Her şey mevsimini göre arkadaşlar. Her şey mevsimini göre yetişiyor. Ellem bilen boyadı. Şunu bakın. Ellem bilen boyadı kıpkırmızı arkadaşlar rengi. Şunun güzelliğine bakın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu böyle yiyoruz ediyoruz ama inşallah sizler de gelirsiniz bunlara. Sizlerle toplayıveririz.
Sizi gösteriverim arkadaşlar. Canım arkadaşlarım benim. Arkadaşlar işte hep diyorum ta burayı sizi göstermek için. Vallahi geldim. Arkadaşlarım dedim. Koyun, peynir videosu falan çekmeyeceğim bugün dedim. Arkadaşlarım dedim. Meyvelerimiz var dedim. Bir sürü dedim. Onları göstereceğim dedim. Arkadaşlar dut üzümlerimizi topladık. Şimdi de erik topluyoruz. Allah'ım dedim ya, bin bir çeşit meyve vermiş arkadaşlar. Bunlar can erikleri. Arkadaşlar ne oldu? Bu yıl bir geçenlerde fırtına oldu gece. O fırtınada çoğunlukla erikler töküldü arkadaşlar. Az bir erik kaldı bu yıl valla. Sucuk gibi döken erik ağaçlarının erikleri azaldı arkadaşlar. Şu anda olanlardan toplayıveriyorum size. Şunlara bakın arkadaşlar. Erik de çok iyiymiş. Hafızaya çok iyiymiş. Can erikleri arkadaşlar. Hafızaya çok iyi diyorlar. Çocukken biz birer torba tuz, birer torba arkadaşlar, kardeşlerimle alır eriğin dibine giderdik, koşardık arkadaşlar. Nasıl zevkli olurdun. Şimdi o zevkler var mı arkadaşlar? Çocukluğunda olan hiçbir insanın zevki şimdi olmuyor arkadaşlar. Eriklerimizden toplayıveriyoruz. Ondan sonra bu yıl fazla eriğimiz yok. Sizinkini gösteriveriyorum arkadaşlar. Hiç fazla eriğimiz yok. Sayılacak daha az. Geçenlerdeki fırtınada gece olduğu gibi erikler döküldü arkadaşlar. Şu eriklerimizin güzelliğine bakın. Mis gibi, şeker gibi lezzetli. Can eriği arkadaşlar. Diyorlar ki hafızayı çok iyi. Unutkanlığı çok iyi. Ondan sonra ama çok faydalı, çok lezzetli. Çocuklar hani çok seviyor. Ama bu yıl fazla yok. Allah'ım var ya, hani yine aratmasın. Eski yıllarda, geçen seneler daha çoktu arkadaşlar. Erikler dallarından böyle yiyen içen yoktu. Sayılacak gıda az. Ne yapalım, bunu da şükür arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar şu eriklerimizin güzelliğine bakın. Bu yıl dedim, bugün dedim kardeşlerime şey video satıvereceğim. Meyvelerden, zepsilerden onları atıvereceğim dedim. Hep dedim koyun kuzumu izleyip duracaklar değil mi arkadaşlar? Hatta dün buzmanla çoktan koyunlarımızı çıkardıydık. Bugün açık keyfim yok diye oğlan dedi, anne sen bugün çok yoruluyorsun. Dinlen bugün. Sen videolarını çek dedi. Ondan sonra işte biz de videolarımızı çekiyoruz. Hem erik topluyoruz arkadaşlar.
Al oğlum ye eriği. Yeğenimi veriyorum bir yandan arkadaşlar yedeye. Arkadaşlar buralarda hep var işte yine. Olan yerde yine Arapça gıda, Allah'ın şükürleri olsun. Var. Ne yapalım? Olanlar idare edeceğiz. Bu gıdalık yine Allah gösterdi ya. Bazı hava şartları, iklim şartları arkadaşlar, iklimler değişiyor. İklimler değiştiği için eriklerimizde fazla şey olmuyor. Şunu da ağacımızı bakalım arkadaşlar. Gelin. Aşağıda hiç kalmamış burada arkadaşlar. Tepelerde var mı bilmiyorum. O kadar yok düşünün gari. Bu yıl erikler de pahalı oluyor arkadaşlar. Şimdiden yok ya. Şimdiden yok. Ağaçlarda ne yapalım? Olanlardan idare edeceğiz arkadaşlar. Olanlardan idare edeceğiz. Olan ağaçlarımızdan idare edeceğiz. Ne yapalım arkadaşlar? Köy yerinde doğal hayatlarımızdan sizleri gösteriveren dedim. Üzümlerimizden, eriklerimizden başında var yine başını çıkmayacaksın arkadaşlar. Şöyle can eriklerimizden olanını idare edeceğiz arkadaşlar. Canım arkadaşlar, şurada bir tane daha varmış. Arkadaşlar bakın bugün size meyvelerimizi gezdiriyorum. Bir erik topladık. Bir dut üzümü topladık. Şimdi de mandalina topluyoruz. Kilim mandalina arkadaşlar. Allah bal gibi arkadaşlar. Kışın bunlar eşiydi. Şimdi nasıl güzel olmuşlar. Şundan güzelliğini var. Bu mevsimde mandalina toplayan var mıydı arkadaşlar? İşte ağaçlarımızın. Gelin bakın arkadaşlar. Gel. Gelin şunların güzelliğine bakın. Yakından izleyiverin arkadaşlar. Şunlara bakın. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Kardeşler. Şu mandalinamızın güzelliğine bakın. Maşallah subhanallah. Allah bizi cennette yaratmış bu dünyada diyorum ben. Şu dalı bakın arkadaşlar, göstereceğim. Tam askılık. Şunu bakın. Şunu bakın arkadaşlar, tam askılık değil mi? Şu dallarımızın güzelliğine bakın, mandalinlerimizin. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Yok yok. Kıymetini bilelim vallaha. Kıymetini bilelim memleketimizin arkadaşlar. Biz cennet bir ülkede yaşıyoruz. Ege bölgesi de bu cennetin en güzel şehirlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ege bölgemiz aynı bir cennet köşesi arkadaşlar. Şu meyvelerimizin güzelliğine bakın. Mandalina hemen anında doldu. Bunları telef etmeyelim arkadaşlarımıza, yiyen kardeşlerimizi verelim. Şundan güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu mandalinden. Benim torunum bunları çok seviyor arkadaşlar. Meyve de ölecek arkadaşlar çocuğum. Meyve de meyve, meyve de meyve arkadaşlar.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Meyvemizi topladık bir kova hemen. Bol bol yiyoruz. Hatta birine soy veren bakın arkadaşlar size. Şunun kabuğu da incecik. İncecik bu kabuğu var. Hani bu mevsimde havalar ısındı. Suyunu çekmiş mi dersiniz? Asla çekmemiş arkadaşlar. Çok sulu arkadaşlar. Her şey mevcut. Mandalininden tutun. Dut üzümünden tutun. Eriğinden tutun. Şeftalisinden tutun. Yok yok. Şu topraklarda inan ki bereket çok. Yeter ki biz dikelim ekelim arkadaşlar. Ne yapalım? Olmayanlara yetiştiren biz yetiştiricilerimiz, dikemeyen arkadaşlarımızı yetiştireceğiz, ulaştıracağız ellerine arkadaşlar. Biz bundan üretimden büyük mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Tabi biraz da zor oluyor ama her şey çok pahalı. Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Hayat yaşama, nefes aldığımız sürece yaşamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Mandalinimiz, üzümümüz, bin bir türlü meyvemiz, incirimiz, zeytinimiz, yok yok kestanemiz, her şeyimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir havamız var. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum size. Hoşçakalın, dostça kalın arkadaşlar.